Kelebek. Uç uç kelebek. Çiçeğe kondu, biz de onu çekiyoruz. Fakat zoomladığım için titreme yapıyor ister istemez. Ömre bedel kelebek. Uçtu gitti. Evet, bir tane de beyaz kelebek orada titriyor artık, yani zoomladığım için, bu cep telefonu olduğu için zoomluyoruz. Ama titriyor. Şu kelebeğe bak. Ha, uçtu. Evet. Uçtu geldi. Uç uç kelebek. Kelebekler Vadisi. Evet, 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 evet. Çok güzel. Harika kelebek.